Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala aleyhi ve. İnne tilkel hayate şey'un acibun ve hiyen nefsu kulle yevmin bişani. Diyor bu hayat enteresan bir şeydir. Ve hiyen nefsu, o nefistir. Kulle yevmin bişani. Her gün bir vaziyettedir. Bu kulle yevmin bişani ayet-i kerimeden iktibastır. Yani kullu yevmin huve fi şe'nin. O ayetten iktibastır. Yani nefs her gün bir vaziyettedir. Ee, dolayısıyla madem nefis her gün bir vaziyettedir, böyle çok takallüplü, yani evrilip çevrilen, çok değişen, değişken olan bir durumda hayat enteresandır. Keyfe kâne rabi'u thawben behîcâ. İlkbahar nasıl güzel elbiseydi. Ve huvel yevme nâsilül elvâni. Halbuki bugün o renkleri büzülmüş, renkleri gitmiş bir şekildedir. Yani Rabia, o Rabia'nın elbise onları güzelleştirdiği o çevre renkleri falan veya baharın çiçekleri falan, onlar böyle bir güzel örtü gibi el, yeri örtüyordu. O bugün renkleri, güzellikleri gitmiş. Yani hayatta bazen bahar gibidir. Çok renklidir, güzeldir. Tadı tuzu var gibidir. Ama bir müddet sonra bütün renkler soluyor. Bütün lezzetler kayboluyor. Duygular eskiyor. İlgiler azalıyor. Ha huve'r-ravdu. Dikkat et. Ha tembih edatı. Dikkat et. Huve'r-ravdu. İşte bahçe, vel verdu gül, ve zehru çiçek, ve hâzel hamamu min fevki bani. Bu da güvercin, hamam güvercin, min fevki bani. Ban dal demektir. Dal yani bir e, daha doğrusu ban e, bir ağacın ismi, yani min fevki gusni banin. O ban ağacının dalı üzerindedir şey güvercin.
Yani güzellik olunca hamamın güvercini ne yapması lazım? Ötmesi lazım. Neşelenmesi lazım. Bir taraftan bahçe, bir taraftan gül, bir taraftan çiçek. Bunlar olunca haliyle hamamın yani güvercinin güzel güzel ötmesi lazım. Bizim de hayatımız güzel olursa biz de güzel güzel ne yaparız? Öteriz. La aral varda gayre cizrin ve saqi ev uhissul gınâ'a azben şecani. Ben diyor gülü görmem sadece bir kök bir de sap. Başka bir şey değil. Yani o gülün yaprakları insana o lezzet veren, insanın hoşuna giden, insanın bakışını böyle okşayan o çiçekleri görmüyorum. Ev uhissul gınâ'a veya ben gına yani müzik. Müziği hissediyorum. Nasıl? Azben şecani. Beni üzen. Şecani ne demekti? Beni üzen bir tatlılık olarak müziği hissediyorum. Az tatlılık. Yani evet, önce bir tatlılık var ama sonra da o tatlılık beni ne yapıyor? Üzüyor. İnnehen nefsu, o nefistir. Hîne tasfu, o nefis safi olunca taraha hala'at safvaha alel ekvani. Onu görürsün ki o kendisi safi olunca safasını bütün varlıkların üzerine de bırakır. Yani her şey safi görür. Etrafındaki varlıkları, ağaçları, bahçeleri, hatta dağ ve taşları bile güzel görür. Vehyen nefsu, yine o nefistir. Hîne teğbarru, o bulanık olunca yebdu kullu nurin emamaha kedduhani. O nefsin önünde her ışık ne gibi görülür? Duman gibi görülür. Yani bulanık olunca nefis her şey bulanık görülür. Lev tesâvel ihsâsu fi kulli âni tesâvel eşyâ'u fi kulli âni. Eğer insanın etrafını hissetmesi, görmesi, duyması, koklaması, bakması vesaire, eğer her zaman bir olsaydı, yani her zaman insan etrafını aynı seviyede, aynı düzeyde görmüş olsaydı, Tetesavel eşya'u fi kulli an. O zaman eşya da her an bir olacak. Ama eşya her zaman bir olmadığına göre demek insanın etrafındaki şeyleri hissetmesi de bir değildir. Çünkü biliyorsunuz lev neye delalet ediyor? Cevabının imtinana delalet ediyor. Evet. E, şartın imtinandan dolayı. Ammarakallahu mel mahasinu illa suretun nefsi fi bedi'i iftinani. Ammarakallah. Allah sana uzun ömür versin. Mel mahasinu. Bu lütuf hitabıdır. Bu ammarakallahu gibi ifadeler. Yani Allah ömrünü uzatsın. Mel mahasinu güzellikler değildir. İlla ancak nedir? Sureten nefsi, insan nefsinin suretıdır. Fi bediye iftitani, o insanı adeta baştan çıkaran güzellikte, güzellikler nefsin suretidir. Yani nefsin güzel olunca o etrafında da güzel şeyleri görürsün. Ama nefis güzel olmayınca etrafında da güzellik güzellik kalmaz. Yani haklıdır mesela. Üzüntülü, diyelim ki neşeli bir adam etrafında gördüğü her şeyden bir zevk alıyor. Her şey güzel görüyor. Hani üstadın, Üstad Said Nursi güzel ifadesi var. İyi düşünen iyi görür. Veya güzel düşünen güzel görür. E doğrudur yani. Dolayısıyla nefsi neşeli olan her şeyi güzel görür. Ama sıkıntılı, üzüntülü olan bir insan en güzel şeyi de ilgisini çekmez. En güzel bahçelerden geçer, hiç ilgisini çekmez. En güzel yere girer, hiç ilgisini çekmez. وَكَذَا الْقُبْحُ صُورَةٌ. Çirkinlik de bir surattık. قَدْ تَرَاءَتْ فِي خِيَارٍ. Önce hayalde, yani zihnin hayalinde o görünüyor. Yani önce zihin çirkin düşünüyor, güzel görüş düşünmüyor. Fahakkul ayani. Ve o hayalde düşünülen çirkinlik ayana da tespit, yani gerçekleştirilmiş oluyor. Yani etrafında gördüğünü de çirkin görmüş oluyor.
Vera'allahu ahde unsin arani suretel kevni fi cemalil hisani. Allah diyor öyleyse korusun. Ra korusun. Neyi korusun? Ahde unsin. O ünsiyet dönemi ki o ünsiyet dönemi arani bana göstermişti. Suretel kevni, bu evrenin suretini, varlığın suretini bana nasıl göstermişti? Fi cemalil hisani. Güzel kadınların güzelliğiyle kevni bana gösteren o ünsiyet dönemini Allah korusun. Yani Allah onu devam ettirsin. وَرَعَ اللّٰهُ خِيرَةً وَرِفَاقًا وَرَعَ اللّٰهُ أَرْبَعًا وَمَعَانِي. Allah iyiliği de korusun ve iyileri korusun ve rifakan ve arkadaşları da korusun. Ve ra'allahu arbu'an, Allah menzilleri de korusun ve magani, o maani değil magani olması lazım. Magani magnanın çoğuludur. İkametgah. Yani Allah ikametgahları da korusun. Tabi kastettiği yani güzel ikametgah, ondan sonra güzel konak, güzel arkadaş, iyi insan, Allah bunları da korusun. Çünkü insan bunların sayesinde etrafı biraz güzel görebiliyor. Evet. <clears throat> O dediğim gibi iyiler anlamında rifak, rafikin çoğulu arkadaş, dost anlamında. Arbu, rab'in çoğulu konak demek. Magani, o nokta koyun oraya. Maani değil. E, magani, magnanın çoğulu ikametgah. Kur'an'da geçiyor ya, اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا لَمْ يَغْنَوْا. وَاِنْ لَمْ يَغْنَوْا اِنْ لَمْ يَقَامُوا anlamı. Tabii. Bu da o mana. Evet. Peki. Burada durduk değil mi?